Hayırlı seherler. Bugün bizim için çok önemli bir gün. O yüzden sabah namazından sonra bol bol dua etmemiz lazım. Çünkü bugün Ayasofya zincirlerini inşallah <laughs> Müslümanlar kırıyor ve konuşamıyorum heyecandan. Bugün Türkiye için mutlaka kötü planları olan insanlar var. Fallahu hayrun hafizan ve huve erhamur rahimin diyerek Yusuf suresinin 64. ayetinin son kısmını bugün bütün İslam alemi için, özellikle Ayasofya için ve Ayasofya'da bugün namaz kılmak için heyecanla dünyanın dört bir tarafından gelenler, Ayasofya'yı korumak isteyenler, Ayasofya'nın güvenlik görevlileri, polislerimiz, güvenlik güçleri, müezzinler, imamlar, orada şakıyacak bülbüller, herkes için dua istiyorum inşallah sizden. Ben de çok istedim ama çekimlerim olduğu için maalesef gelemedim. Bu tarihi güne orada şahitlik yapamadım. Cengiz Numanoğlu hocamın sayfasında kendi sesinden de dinleyebilirsiniz. Ayasofya diyor ki diye bir şiir var. Onu paylaşmak istiyorum sizinle. Ayasofya diyor ki, yolları gözlüyorum. Allah'a secde eden kulları özlüyorum. Kaç asırdır yastayım Fatih'in hasretinden. Gör ki mihrap ağlıyor hicranın kasvetinden. Bülbülleri bekliyor boynu bükük rahleler. Canlanıyor gözümde fetihteki sahneler. Bir yanda zikre dalan aşıkların nefesi, bir yanda fatihalar, bir yanda ezan sesi. Çınlamıyor kubbede artık Allah kelamı. Duymaz oldu melekler o salatu selamı. Açılmayı bekliyor kapıların nicedir. Büyük vuslata kadar gündüzlerim gecedir. Duysun beni Ravza'da gözyaşları dökenler. Beytullah'a el sürüp önünde diz çökenler. Duysun beni kıyamda el bağlayıp duranlar. Kurtulsun bu vebalden bana kilit vuranlar. Ben ki özgürlüklerin yaşayan belgesiyim. İslam'daki izzetin, adaletin sesiyim. Ben ki eski çağlarda ne zulümler görmüşüm. Yeni çağda irfanı secde secde örmüşüm.
Peygamber Medine'den sesleniyor ümmete. Diyor ki, sahip çıkın o manevi zimmete. Susturmayın rahlede şakıyan bülbülleri. Soldurmayın bahçede zikre dalan gülleri. Ey İslam alemleri, maskelere kanmayın. Batının makyajını medeniyet sanmayın. Zannetmeyin ki biter Haçlı'nın seferleri. Her zaman pusudadır küffarın neferleri. Şimdi sözün özünü bütün dünya dinlesin. Hak her zaman galiptir. Allah'ın hükmü kesin. Fatihlerde oldukça bu yürek, bu cesaret, andolsun ki yakında bitecek bu esaret, demiş Cengiz Numanoğlu. Ne zaman? 2015'te demiş. Sene 2020. Şükürler olsun bu esaret bitecek. Şimdi aynı anda hem telefonun fotoğraf albümüne girip de hem yayın yapamadığım için söyleyemiyorum net rakamları. Ama sadece son dönemde Osmanlı'nın ayak izlerini takip eden bir araştırmacı, Avrupa'da son dönemde 400'e yakın caminin kiliseye çevrildiğini tespit etmiş. İslamiyet'in izlerini onlar yok etmeye çalışırken ve ta İstanbul'un fethinden önce bir küçücük cami var Anadolu yakasında. O camiyi ilkin kiliseye çevirmişken bizden Ayasofya bütün dünyanın mirasıdır, böyle müze kalmalıdır diyen kişiler oradaki bizim, düşünsenize, bir çağı kapatıp bir çağı açmış Fatih Sultan Mehmet Han ve kendi mülkü olarak tasdik ettirtmiş, tapusunu almış. Bir insan bir mülke sahipse o mülk üzerinde de vasiyet hakkı kendisindedir. Onun vasiyetini her şeyden önce yerine getirmek adına, İslam'ın bülbüllerinin yeniden orada şakıması için gayret gösteren herkesten Allah razı olsun. İsmini şimdi ezbere bilemiyorum. Bir beyefendi bugün büyük ihtimalle onunla bütün kanallar röportaj yapacaktır. Müze yapılması için alınan karardaki imzaların sahteliğini ispatlayan kişi.
O zaten çıkış yapmasaydı şu anda bugün Allah'ın izniyle biliyorsunuz Ayasofya tekrar ibadete açılamazdı. O abiden Allah razı olsun. İsmini zikredemiyorum ama bugün mutlaka herkes televizyonlarda onu görecek. O tespit ediyor. İmzalardan biri aynı gün Ankara'da mecliste ve aynı gün İstanbul'da olamaz diye o yoldan çıkıyor ve ortaya çıkarıyor o alınan karardaki imzanın sahte olduğunu. Allah ondan razı olsun. Cesaret gösterip bu karar için çalışan herkesten Allah razı olsun. Gönlüm orada, kalbim orada ama bugün tam da enteresan şiirdeki zikrederken derken buradaki cırcır böcekleri <laughs> gördün mü? Yani tabii cırcır böceklerinin ötüş sebebi fiziki olarak başka eş bulmak için ötüyorlar. <laughs> Ama bu saatlerde ötüşünün zikri olmadığını biz nereden bileceğiz, değil mi? Yani onların dili mi var da biz her şeyi biliyoruz, bize söyleyemiyorlar. Rabbim bugün, özellikle bugün senden ricam, sana duam o ki İslam için bugün Türkiye'yi koru. Bugün provokasyon yapmak isteyenlerin bütün tuzaklarını kendilerine çevir ya Rabbi. Yunanistan'da bayraklar yarıya iniyormuş üzüntüden. Yani Helenizme karşı çıkıldığı için. Evet, burası bir İslam devleti, şükürler olsun. %99 küsürü nüfus cüzdanında dahi yazıyor olsa, yani hani çoğumuz maalesef İslam, Müslümanmış gibi yaşamıyoruz bu ülkede. Sahillere gittiğimiz zaman görüyoruz, camilerin dolmayışını görerek bunu ispatlayabiliyoruz. Veya faiz sisteminin bu kadar tıkır tıkır işlemesinden, bankaların dolu olmasından görüyoruz. Meyhanelerin pandemi döneminde bu kadar ölüme yaklaşmışken yani aman Allah'ım her şey boşmuş, gerçek aleme kendimizi hazırlayalım diye. Kolun girdi, kusura bakma, hakkını helal et. Yani aman diyeyim bu dönemden sonra ayağımızı denk alalım, tövbe istiğfar edelim. Demek ölüm bu kadar yakınmış deyip idrak, şuur anlamında belli bir noktaya geldiğini düşünenlerin bile birçoğu yine sapma yaşadı. Yani o kadar insan nankör, ne kadar unutkan, yine aynı tas, aynı hamam yaşayanları gördük. Ve özellikle çok üzgünüm. Hani belki başka şehirlerde de vardır. Sadece buraya has zannetmesin kimse. Ama bütün billboardlarda ve raket deniliyor onlarda. Hani sokaklarda camlı reklam panoları var ya. Orada Bir ne olduğunu bilmediğim bir şeyin reklamları vardı ve her adım başı o rakete, o billboard'a denk gelmek beni çok rahatsız etti. Dikkat, el alem çıkabilir, el alemden bana ne, işte ben kendi bildiğimi yaparım, yeni nesil, yeni nesil, el alemsiz yeni nesil gibi mesajlar içeren bir sürü raket vardı. İşte benim hayatıma kimse karışamaz vesaire. Mantıklı olarak baktığınızda evet, ben de el aleme hani tapanları eleştiren, el alemi düşünmememiz gerektiğini söyleyen insanlardan biriyim. Ama bunun altında yatan sebep ne? Benim bunu söylememdeki sebep, ben el aleme değil Allah'a tapıyorum mesajını vermek. Yani bir şey yaparken el alem beni eleştirecek diye değil, Allah benim bu yaptığıma ne der, bunu düşünün diye hani bir asıl cümle olarak söylemeye çalışıyorum. Ama gördüm ki o panolarda, reklam panolarında yeni nesil, yeni gençlik, yeni gençlik, yani hiç kimse seni kontrol edemez, sen istediğini yap, istediğin hazzı yaşa, hiç kimse sana karışamaz mesajı mı veriyor diye bir şey geçti aklımdan. İnşallah yanılıyorumdur. Ama yanılmama ihtimalim çok daha yüksek diye düşündüm. Çünkü özgür yaşa mesajı veriliyor. Özgürlük nedir arkadaşlar? Özgürlük nedir? Kölelik nedir? Kölelik bizim iplerimizi İslam düşmanlarının ellerine verip onların her dediğini yapmak, daha doğrusu şeytanın ne dediğini yapmak mı? Hayır, özgürlük bu değil. Çünkü ben bunu yaptığım zaman cehenneme <laughs> gideceğim. Aklı olan bunu yapar mı? Özgürlük Allah rızası için yaşamayı şiar edinip her hareketimde acaba Allah bana ne der, acaba Allah razı gelir mi diye düşünüp ebedi saadeti kazanmaktır özgürlük. Şeytana kölelik edersem gideceğim yer belli, Allah'a kulluk edersem gideceğim yer belli. Aklı olan hangisini seçer? Nefsinin peşinden mi gider? Allah'ın dediğini mi yapar? İnşallah her an ayağımız kayabilir. Yani biz şimdi bunları söylüyoruz. Hayatımız boyunca da dört dörtlük Müslüman kalacağımızın bir garantisi yok. O yüzden hani sebbit, Allah bizim ayaklarımızı sabit kılsın İslam'da. Bir kez artık kelime-i şehadet getirdikten, bir kez yürekten tövbe-i nasuhla tövbe ettikten sonra ayaklarımızı sabit kılsın ve her an ayağımızı kaydırmak isteyen şeytanın ayaklarını zincirlesin inşallah. Bugün Lozan Barış Anlaşması'nın da imzalanmasının yıl dönümü. Türkiye'nin esaretinin belgesinin imza atıldığının yıl dönümü.
O yüzden inşallah bugün zincirlerimizin kırıldığı, şeytanın zincirlere vurulduğu gün olsun. Bugün özellikle dua istiyorum. Bütün İslam aleminden, yurt dışından da bizi seyreden çok kişi var. Şu anda belki sayı az, 400-500 görünüyor ama akşama kadar 20, 30, 40, 100 bin, 100 küsür bine ulaşıyor bu videolar. Şükürler olsun. Dua edelim olur mu? Ayetel Kürsüler okuyalım, Fetih sureleri okuyalım bugün bolca. Ve Ya Hafız esmasını çekelim olur mu? Allah'ım bizi hıfz etsin. Ya Hafız, Ya Hafız, Ya Hafız. Allah'a emanet olun. Hayırlı seherler.